IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Abi şuraya bak ya, maşallah ya. Allah'ım sana şükürler olsun ya.
<laughs> Ay canım benim. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Cüneyt Bey diye bir sevdiğim bir kardeşim var. O geldi. Arabasına montajını yaptım. Nereden geldiğini söyleyecek. Arabamız kaç yaşında, neler hissediyor? Bize tek tek izah edecek. Cüneyt merhaba.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Allah razı olsun. Cüneyt'ciğim, bu kaçıncı araban, nereden geldin? Bize söylersen herkes duysun.
Bu 5. arabam. Bodrum'dan geldim buraya bu sistemi takmak için.
<laughs>
Araba Volkswagen Touran, atmosferik motor. Biraz sıkıntılı bir motordur. Derya'nın sistemine ihtiyacı vardı. Derya dedim, bu arabanın sana ihtiyacı var. Hakikaten varmış yani. Şu anda
Hadi bakalım, çek ayağını gazdan.
çektim. Verdim ayarını. 5. vitesteyiz. Araba 80 km hızla 2300 devir civarında. Aynen böyle 2500 civarında.
Evet.
Ve araba şu anda daha da hızlanıyor ve devir saati düşüyor. Bu inanılmaz bir şey. Bir defa arabada zaten ölçtüğünüz zaman torkun çıktığını hissedebiliyorsunuz. Gücün arttığını hissediyorsunuz arabada. Araba biraz motor istiyorsa, yaşlıysa bu sistem çok daha fazla işe yarıyor. Ama yeni ise de araba hiç gaz yakmıyor, benzin yakmıyor. Şu anda ekranda görüyorum ben arabanın ne kadar yaktığını. Ve bunu da uzun yıllardan beri kullandığım için de çok çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Evet.
Ve diğer bütün, hani bu videoyu izleyen bütün dostlara, arkadaşlara tavsiyem odur ki bazı tamircileri falan dinlemeyin, onlar çok biliyorlar.
<laughs> Canım benim.
Size şöyle izah edeyim. Bir tane Hyundai Kona'ya falan bakın. Motoru 1000 değil mi? 1000 motor. 1000 motor.
Evet.
Kaç beygir? 140. Nasıl arttırdılar beygiri? Havayı sıkıştırarak. Derya ne yapıyor?
<laughs>
Havayı sıkıştırıyor. Bu kadar basit kardeş.
Evet. Çek ayağını gazdan bakalım kendi gidiyor mu?
Çek. Gidiyor.
Evet.
Ya olay budur işte. Yani boş boş muhabbetlere falan inanmayın. Derya Usta'ya gelin. Arabayı sistemi taktırın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Cüneyt'ciğim.
Bu kadar basit bu iş. Bak, keyifli araba sürüyorsunuz işte. Bak arabada dertler bitiyor hemen. 2 dakikada bitiyor derdi arabada.
Allah'ın izniyle.
Silkeleme yok, bir şey yok. Titreme yok. 5. viteste ufak gazla git işte.
<laughs> Evet.
Al sana ekonomi. Direkt ekonomi bu işte. Basma ihtiyacı hissetmiyorsun gaza. Araba kendi gidiyor.
Araba kendi devrini vereceğin gazın miktarını dengelediği için yalnızca verdiğin gazın komedisini kullanıyorsun.
Yani.
Doğru mu?
Bu kadar. Evet, doğru.
Bu
Havayı sıkıştırarak zaten, sıkıştırmayı arttırarak zaten benzin yanma odasındaki hava oksijeni arttırarak zaten oksijenin tam yanmasını sağlıyorsun. 2, 2, 2, 2 daha 4 bu yani.
verimli yaktığı için de sürtünme payını azaltıyorum.
Bu kadar basit. Ha, yani. Ah.
Ve sürtünme payı azaldığı için devrini vereceğin gazın miktarını da tork olarak yakalamış oluyorsun.
Bu kadar basit. İşte 2, 2 daha 4 yani.
Çok teşekkür ederim Cüneyt. Son düşüncelerini alayım, kapatıyorum.
Ben teşekkür ederim. Seni seviyorum Derya. İyi ki varsın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Saygılar diliyorum.
Eyvallah.
Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Saygılar dilerim. Hoşça kalın efendim.